yirmi bir Şubat Çarşamba sabahından herkese günaydın. Takvimimizde bugün volatilitenin azlığına yaklaştığımızı söyleyebiliriz. Özellikle risk, risk iştahının düşük olması bugün açıklanacak F E D tutanaklarıyla beraber biraz daha yerini volatil bir piyasaya bırakacaktır diyelim. Özellikle bugünden itibaren başlayacak olan, başlayacak olan yoğunluk yarın itibariyle pekişecektir. Özellikle Avrupa Merkez Bankası tarafından gelecek enflasyon verileri ve bunu takiben Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanacak faiz kararları ve sonrasında ise A B D verilerinin sıralı bir şekilde gelmesini bekliyoruz. Tabii ki bunların hepsi de piyasada birer volatilite unsurudur diyelim. Cuma gününde ise biraz daha volatilitenin sakin olabileceğini ancak Euro bölgesinin on itibariyle biraz daha hareketli olabileceğini ifade edebiliriz. Ve gelelim şöyle direkt teknik grafiklerimize. Temel anlamda biraz daha piyasa sakin diyebilirim. Dün ne konuştuk burada? Tabii ki yatay seyrin yerini alıcılara bırakabileceğini konuşmuştuk. Özellikle bir nokta sıfır yedi sıfır yedi talep bölgesi alıcılar açısından önemli bir konumdaydı ve bu bölge üzerinde de fiyatlamanın yukarı yönlü devam edeceğini öngörmüştük. Tabii ki nereye kadar? bir nokta sıfır sekiz kırk. Gördüğünüz üzere burada gözle görülür önemli bir seviye olmamasına karşın burada sizlerle beraber belirlemiştik ve burasının gizli bir arz bölgesi olduğunu ifade etmiştik ve bu bölgenin test edilmesiyle gelen tepkiler fiyatı bölge altında tutmaya yetmiş durumda. Ancak bu saatten sonrası kısa vadeli bir düzeltme ve yukarı yönlü eğilimin devam edip etmeyeceğine dair bir belirsizlik sonrası karar aşaması ve yükselişin devamı şeklinde de açıklanabilir. Özellikle bir nokta sıfır sekiz kırk arz bölgesinin aşılması beraberinde bir nokta sıfır dokuz otuz seviyelerine getirecektir. Gelelim şöyle sterlin tarafına. Sterlin tarafında da henüz değişik bir görünüm yer almamış. Özellikle bir nokta yirmi altı kırk bir arz bölgesi altındaki hakimiyet sıkışmayla beraber sürerken bölgenin aşılması yükselişleri ön plana çıkaracaktır. Bu anlamda bir nokta yirmi yedi yetmiş dört arz bölgesinin yakından takip edilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Aşağı yönlü hareketler açısından ise nüanslar şu an için geri planda kalsa da bugün açıklanacak F O M C tutanakları bu süreci tersine çevirebilir. Bu anlamda da bir nokta yirmi dört doksan beş düşüşlerin ilk hedefi olacaktır. Geliyorum dolar yen tarafına. Yen tarafı hala zayıflamaya devam ediyor. Özellikle Japonya tarafında beklenen para politikası gerçekleşmediği sürece, para politikası değişikliği gerçekleşmediği sürece yüz elli nokta altı yüz yirmi altı arz bölgesi aşılacaktır ve bu anlamda da yüz elli iki nokta beş yüz yetmiş sekiz seviyelerine varan fiyatlamalar teknik açıdan ön plana çıkacaktır. Aksi durumlar açısından ise dün senaryoları konuşmuştuk. Bugün de üzerinden kısaca geçecek olursak yüz elli nokta altı yüz yirmi altı fiyatın uzun bir süredir sıkışıklık gerçekleştirmesine sebep olduğundan dolayı bu bölge altında biriken satıcıların aktif olması düşüşleri kısa vadede ön plana çıkarabilir. Ancak bu düşüşlerin sınırlı kalabileceğini ve fiyatlamalarında en azından buradaki likiditelerin alınmasıyla yeniden yukarı yönlü dönebileceğini öngörebiliriz. Bu anlamda da F O M C tutanakları önemli olacak. Tabii ki bunu takiben yarın açıklanacak A B D verileri de etkili olacaktır diyelim. Ve aslında gördüğünüz üzere burada trend devam yapıları grafik üzerinde ön plana çıkarken fiyatlamaların yukarı yönlü devam edeceğine dair beklentiler de ön plana gelmiş durumda. Gelelim şöyle dolar T L grafiğimize. otuz nokta doksan beş seviyelerinden işlem gören fiyatın otuz bir nokta doksan yedi seviyesi olarak direnç gösterebileceğini ve bu, bu seviyenin testiyle teknik açıdan bir toparlanma beklediğimizi söyleyebiliriz. Ancak temel tarafta bu durum hiç de göründüğü gibi değil. Özellikle yarın açıklanacak faiz kararı beklentiye uygun bir şekilde sabit tutulacak olursa fiyatlamalarda yukarı yönlü bir eğilim devam edebilir. Ancak yüzde elli oranına çekilecek olursa, olursa faizler sıkılaşmacı politikanın bir müddet daha devam edebileceğine dair beklentiler artabilir. Bu da aslında doların yükselişini bir nebze olsun yavaşlatabilir diyelim. Ancak beklentimiz otuz bir nokta doksan yedi seviyesinin aşılmasıyla otuz dört nokta kırk iki seviyelerine varan fiyatlamanın devam etmesi şeklindedir. Geliyorum dax tarafına.
dax tarafı dört saatlik periyotta dün konuştuğumuzun üzerine herhangi bir durum şu an için gerçekleşmedi. Özellikle orta vadeli görünümde on yedi bin yüz dört seviyeleri takibimizdeydi dün ve bu bölge altında oluşan kanal yapılarına istinaden fiyatlamanın negatif bir eğilim sürdüreceğini öngörmüştük ki momentum kayıpları yerini artık alıcılara bırakırken burada gördüğüm alım açısından önemli bir bölgenin fiyatı tuttuğunu ve bu seviyenin devamında, bu hareketin devamında on yedi bin yüz dört arz bölgesinin de kırılmasıyla fiyatlamanın en azından buradaki likidite seviyesine doğru devam edebileceğine dair beklentiler piyasada mevcut. O yüzden fiyat eğer on yedi bin yüz dört arz bölgesine kıracak olursa bu şekilde bir trend devam yapısını ön plana çıkarabilir. Bu yapının da hedefi yukarı yönlü egemenliğin bir müddet daha devam etmesi şeklindedir. Ancak oluşan kanal yapısı ve momentum kayıpları özellikle yarın açıklanacak enflasyon verisi göz önüne alındığında satıcıların etkisi grafik üzerinde bir nebze olsun artabilir. Bu anlamda da toparlayacak olursak on yedi bin yüz dört önemli bir referans noktası ve bu bölge altında kaldığı sürece de düşüşlerin ön plana çıkabileceğini ve on altı bin yedi yüz altmış bir seviyesinin takip edilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Gelelim Nasdaq tarafına. Nasdaq tarafında hatırlayacak olursanız sizlerle beraber dün öngördüğümüz yapılar artık yerini satıcılara bıraktı ve beklentimizi karşıladı. Ancak şu an itibariyle takip etmemiz gereken birkaç önemli nüans var. Onları şu an değineceğim. Nasdaq tarafında teknik anlamda toparlanma kısa vadede görülebilir. Ancak bugün Nvidia'nın bilançoları açıklanacak ve bu kazanç raporuna göre fiyatlamalar yüksek bir volatiliteye sahip olacaktır ki volatilite artışı öncesinde alım takviyeleri alt zaman dilimlerinden kayıpların geri telafi edilmesi üzerine gelirken kazanç raporlarının açıklanmasıyla, yani ge-, gece saatlerinde açıklanacak bu rapor ve piyasa kapanışından sonrasında, yani burada kastetmek istediğim bilanço açıklamaları fiyat üzerinde güçlü volatilite artışlarına sebep olacaktır ve on yedi bin altı yüz elli dört seviyesi şu an itibariyle sizlerle beraber işlediğim seviye aşılacak olursa fiyatlamanın güçlü bir şekilde on yedi bin dokuz yüz doksan iki arz bölgesine doğru devam edebileceğini öngörebiliriz. Çünkü Nvidia yapay zeka tarafında, çip üretimi tarafında güçlü bir konumda iki bin yirmi dört yılı itibariyle ve bu verimliliği sürdürmesi halinde fiyatlamalar özellikle endeks tarafında yukarı yönlü fiyatlamayı beraberinde getirebilir. Negatif eğilimler açısından ise on yedi bin altı yüz elli dört arz bölgesi altında kaldığı müddetçe negatif seyir on yedi bin üç yüz dokuz seviyesine doğru sürebilir ve bu seyrin devamında da burada uzun süredir konuştuğumuz harmonik yapının tamamı şeklinde de bir yol izlenebilir diyelim. Hatta bakalım harmonik yapımız bu düşüşlere istinaden grafiğimize uygun mu? Bu şekilde düşüş sonrasında toparlanma.
Tamam, burası. Burasını da almam gerekiyor. Tamamdır. Fiyatta biraz daha düşüş görebiliriz. Ancak bu toparlanma en azından on yedi bin altı yüz elli dört arz bölgesini test etmeli. Sonrasında ise düşüşünü yeniden aşağı yönlü sürdürmelidir. Ve geliyorum altın tarafına. Altın tarafında ise iki bin otuz altı nokta altı arz bölgesi altında sıkışmaların devam ettiği görülürken bu bölgenin yukarı yönlü egale edilmesi iki bin elli beş nokta sekiz seviyelerine varan fiyatlamayı beraberinde getirebilir. Aşağı yönlü hareketler açısından ise şu an için herhangi bir nüans çok da göz önünde değil, ancak bu yatay hattın kırılması fiyatlamalarda pozitif bir eğilimi beraberinde getirebileceğinden iki bin otuz altı nokta altı arz bölgesinin kırılmasıyla beraber iki bin elli beş nokta sekiz arz bölgesine doğru fiyatlamanın muhtemel olduğunu ifade edebiliriz. Aksi takdirde bugün ve yarın açıklanacak ardı ardına gelecek verilerin etkisi altın tarafında kısa vadeli bir düşüşü görmemize sebep olabilir. Tabii ki bu düşüş sonrasında ise toparlanma yeniden yukarı yöne dönecektir. Yani altın tarafında düşüşler kısa vadeli olarak alım fırsatıdır diyebiliriz. Gelelim petrol tarafına. Petrol tarafında yatay seyir hakimiyetini korurken yetmiş beş nokta doksan arz bölgesine, pardon talep bölgesine yakın bir fiyatlama izleniyor. Özellikle burada görünen momentum kayıpları satıcıları destekleyen yapıları ön plana çıkarmış olsa da yarın açıklanacak stok verileri bu fiyatlamanın seyrini belirlemekte önemli bir unsur olarak takip edilecektir. Özellikle yetmiş beş nokta doksan talep bölgesinden gelebilecek tepkiler fiyatlamanın yönünü yukarı çevirebilir. Bu anlamda da yetmiş dokuz nokta elli altı arz bölgesine doğru bir seyir yakından takip edilebilir. Fiyatın daha önce bu bölgeden aldığı tepkiler buradaki alıcıları zayıflatmış olsa da bölge altındaki likiditelerin temizlenmesi, özellikle burada baktığınız üzere equal lows olarak tabir edeceğimiz likiditelerin ardı ardına alınmadığı bir seviye göründüğünden bu likiditelerin toparlanması yukarı yönlü egemenliği kısa orta vadede hacimli bir şekilde bizlere gösterebilir. Aksi takdirde bölge altı kapanışlar görmemiz fiyatlamanın da yetmiş üç nokta seksen altı talep bölgesine doğru hakimiyet kazanmasına sebep olacaktır. Gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında da günlük periyottan takip ettiğimiz ürün henüz bir değişikliğe uğramadı ve senaryomuza uygun bir şekilde hakimiyetini sürdürmekte. Fiyatlamayı zaten beklediğimiz üzere oluşan çanak yapısına istinaden trend dönüşleri, trend dönüşleri geri planda ve trend devam yapıları ön planda demiştik ki kırk beş bin beş yüz doksan yedi çekilmelerin ilk hedefi ve bu bölgede spot alımlar için gayet de uygun ve bu bölgeden gelebilecek tepkiler neticesinde de elli sekiz bin yüz kırk iki seviyeleri yakından izleniyor olacak. Aşağı yönlü negatif bir eğilim, derin düzeltmeler vesaire, bunları şu an için beklemiyoruz. Ve gelelim Ethereum tarafına.
Ethereum tarafında da aynı şekilde düşüşler alım fırsatıdır. Özellikle iki bin beş yüz seksen dört seviyesi uzun süredir takip ettiğimiz önemli bir talep bölgesidir. Bu bölgenin takip edilmesiyle beraber yükselişler üç bin üç yüz seksen beş seviyelerine doğru hakimiyet kazanabilir. Aksi takdirde fiyat önce yükselip sonra bu bölgeden tepki alacak olursa da fiyatın gerisinde bıraktığı yapılara istinaden yeniden bu seviyelerden alım yapılabilir diyelim. Ve şöyle bakalım. Chat kısmında herhangi bir hareketlilik var mı? Aydın Noktus, hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktunuz. Bakalım. U S yüz analizi. Evet, az önce yapmıştık. Özellikle Nvidia bilançolarının bugün önemli olduğuna da değinmiştik. İşlem yapacaksanız Nvidia bilançoları açıklanmadan önce mutlaka işleminize karlı bir yere stop koymalı ya da karlı bir noktadaysa da yarısını kapatıp girişe stop çekmeli ve rahatınıza bakmalısınız diyelim. Herhangi farklı bir talebiniz varsa iletebilirsiniz. Yoksa da yayının sonuna geleceğim. Bu arada kafanıza takılan her türlü soru için bizlere yukarıda yer alan iletişim kanallarından ulaşabilirsiniz. Ve bakıyorum chat kısmına, herhangi farklı bir talep yer almamış. O yüzden yarın yeniden on otuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.